Türkiye Kamu Sen Genel Başkanı İsmail Koncuk, Başbakanlığa mektup göndererek açığa alınan kamu görevlileriyle ilgili uyarılarda bulundu. Ağır bedeller ödenerek elde edilen demokratik düzeni yıkmaya yönelik girişimin ardındakilerin mutlaka cezalandırılması gerektiğini vurgulayan Genel Başkan, asılsız ve mesnetsiz gerekçelerle görevden alınan kamu çalışanlarının da mağdur edilmemesi gerektiğinin altını çizdi. İsmail Koncuk açıklamasında, adil ve tarafsız bir yaklaşımla gerçek anlamda darbeci ve teröristleri kamudan ayıklama sürecinin hukukun üstünlüğü ilkesinin göz ardı edilmeden devam ettirilmesi gerektiği hususunda da önemini ifade etti. Türkiye Kamu Sen Genel Başkanı İsmail Koncuk bir de açıklama yayınlayarak açığa alınan personelle ilgili provokatif haberlere dikkat çekti. Koncuk, masum insanların suçsuz olduklarının ortaya çıkması için konfederasyon olarak hukuki desteği vereceklerini belirterek bazı verileri paylaştı. Buna göre Milli Eğitim Bakanlığı'nda açığa alınan eğitim çalışanlarının sendikal dağılımı şöyle. Memur Sen Eğitim Bir Sen 3318, Türkiye Kamu Sen Türk Eğitim Sen 1371, KESK Eğitim Sen 88, Aktif Eğitim Sen üyelerin tamamı. Verileri paylaşmasının ardından operasyonların sendikal bir operasyon olmadığı çıkarımını yapan Koncuk, Türk Eğitim Sen üyeleriyle ilgili yapılan çalışmada birçoğunun bir bankada hesap açmak, söz konusu banka yoluyla para yollamak, bir gazete aboneliği, Facebook paylaşımları gibi genellikle suç tanımına girmeyecek isnatlarla açığa alındığını ifade etti. Telaşa düşmeye gerek yok diyen Koncuk yetkililerle görüştüğünü, en fazla 3 ay içinde her şeyin ortaya çıkacağını, suç tanımına girmeyen isnatlarla açığa alınanların göreve iade edileceğini dile getirdi. Türkiye Kamu-Sen'in bu süreçte üyelerine hukuki destek vereceğini de ifade eden Koncuk, ülkenin birliğine, beraberliğine kastetmiş kişi ve gruplar varsa onlar da ortaya çıkarılmalıdır, dedi.
Böyle bir şey olabilir mi? Yani o zaman yarın insanlar oturur, bir kitap yazar, bir roman yazar, hayali bir roman yazar. Oradaki cinayetleri de, o romandaki